Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu yeni video dizinimizde artık PowerPoint üzerine bahsedeceğiz. Belirli bölümlerle, aşamalarla baştan sona sunumumuzu hazırlayacağız. Bütün özelliklere değinmeye çalışacağız. Sık kullanılan hatalar ve slaytı ilk başta yapım aşaması, hazırlık aşaması çok önemli. İlk dersimizde bunun üzerine duracağız. Çünkü daha sonra bu düzen ayarlarını yapmadığımız takdirde PowerPoint'te başımıza çok büyük sıkıntılar gelebilir. Tam olarak şu anda kestiremiyorum ama çok uzun bir video serisi olmayacak. Hemen ilk aşama olan hazırlık aşamasıyla bu videomuzda anlatacaklarımıza geçelim. PowerPoint'te şu anda 2010-13 sürümü, 2007'den sonraki sürümlerdeki hemen hemen bütün aşamalar aynı. Ufak nüans farklılıklar var. Ama mantıksal olarak zaten belki menülerin yeri, bazı menülerin yerleri değişik. Siz de kendi ofis sürümünüze göre anlattıklarımı uygulayabilirsiniz. Office PowerPoint'te en önemli konu tema. Temanızı eğer ilk başta düzgün bir temayla başlarsak belirli bir sistematiği ona göre oturtabiliriz. Aksi takdirde temasız başladığınız slaytlar çok büyük sıkıntılara yol açabilir size. Her bir sayfada bazı ayarları sıfırdan yapmanız gerekebilir. Bu da çok büyük problem yaratır. O yüzden siz siz olun. PowerPoint'te bir sunum hazırlıyorsanız mutlaka tema seçerek başlayın. Çünkü bütünlük çok önemli. Genel olarak da ofiste, yani PowerPoint'te yapılan sunumlarda aynı temayla başlayıp bitirilir. Bazen ara temasız veya ara geçişlerde ekler yapabiliriz. Bunlar da temayı nasıl düzenleyeceğimizi anlatırken bunları değineceğiz. Örneğin 3 ya da 4 sayfalık bir sunum, basit bir sunum hazırlayalım ilk başta. Bunun için bir giriş kapak sayfamız olacak. Şu anda gördüğünüz menüde bir kapak sayfamız var. Daha sonra da slaytlarımız ve kapanış sayfasıyla slaytımızı bitireceğiz. Kısa yolları kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Size çok büyük zaman kazandıracak ve kolaylık sağlayacak. Bunun için en çok kullanacağınız kısa yol PowerPoint'te Ctrl M. Ctrl M yeni bir slide eklememize yarıyor. Hemen deneyelim. Ctrl M tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi sol menüdeki bulunan slide barına hemen ikinci bir slide eklendi. Bir tane daha ekleyelim. Gördüğünüz gibi 3. Şu anda burada bir ufak farklılık var. Hemen ona değinmek isterim. Birinci slide menümüz zaten anlattığım gibi PowerPoint'in kapak sayfası. Üzerinde ok tuşlarıyla gezinebiliyoruz.
Geldiğimiz zaman başlık ve alt metin başlığı gördüğünüz gibi bu kapak sayfam. Kapak sayfası olduğunu nereden anlıyorum? Birinci slayttan 2 veya 3 diğer slaytlara geçtiğimde zaten şablon üzerindeki yazılar da değişiyor otomatikman. Hemen ikinci slayta geçtim. Gördüğünüz gibi başlığın altında metin ve burada kısa yollar atanmış grafik, video, resim neyse slaytımıza eklemek istediğimiz şeyleri gösteren bir işaretler çıktı. Bu şu anlama geliyor. Artık kapak sayfasına değilim, slaytıma başlayabilirim demek oluyor. Dediğim gibi ilk hangi slide şablonuyla başlarsanız Ctrl M ile eklemiş olduğunuz yeni slaytlarda o şablona göre şekillenecek. Yani bir önceki şablonda neyse aynısını kopyalayarak arkasına aktaracak. Şu anda biz bir şablon kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi boş bir metin üzerinden gidiyoruz ve 3. sayfayı da o yüzden boş bir metin üzerine aldı. Slaytımızı silelim buradaki. İkinci slayta gelelim. Artık bir şablon üzerinde dediğim gibi ilk başta aynı metin şablonuyla çalışırsanız hem el alışkanlığı olur hem de slaytınızda bir bütünlük olacaktır. Bu ayarlamak için üstten 3. sırada bulunan tasarım menüsüne geliyoruz. Tasarım menüsünde zaten hazır şablonlar var. Tabii ki siz her zaman bu şablonlara uymayacaksınız. Kendinize has şablonlarınız da gerekecek. İlk olarak ben ilk videomuzda sadece şablonlamayı ve yeni slaytlara nasıl geçişlerini yapacağımızı anlatacağım. İkinci videomda ise kendimize has bir tasarım oluşturacağız. Bunu nasıl kaydedeceğiz, nasıl çağıracağız, diğer belgelere nasıl aktaracağız, bunların üzerinde duracağız. Zaten hazır şablonlarda kullanmak oldukça basit. Office.com Microsoft'un kendi sitesi üzerinden de yeni şablonlar bulabilirsiniz. Bayağı geniş bir arşiv var. Kendinize uygun illaki bir şeyler bulacaksınız. Tabii ki bunların üzerine ufak değişiklikler yaparak uyarlanabilir. Şablonu eklemeden önce üzerinde durduğunuz zaman zaten bir ön izleme yaratacak size. Bu da size seçiminizde yardımcı olacak. Hemen bir tanesini deneyelim. Mesela mavi şablon üzerine durdum. Gördüğünüz gibi şu anda sol tarafta şablonunda bir değişiklik olmadı ama bunun görüntüsünün nasıl olduğunu ben ön izleme halinde görebiliyorum. Bu tabii ki kapak sayfasının ön izlemesi. Normal bir slayta geçtiğim zaman da normal bir slide sayfasının ön izlemesini gösterecek. Farklı renk modellerde ikili, üçlü, yan yana, alt alta artık seçiminize uygun olarak hangisini isterseniz onları seçebilirsiniz. İki farklı aşamada bu işi yapacağız. Birinci bölüm tema bölümü, ikinci bölüm ise renk seçim bölümü olacak. İlk olarak temamızı seçelim. Daha sonra kendimize uygun bir renk tasarımına uydurabiliriz onu. Turuncu bir tema tercih edeceğim. Biliyorsunuz teknolojik yardımın renk teması turuncu bölümde. O yüzden turuncuya uygun şöyle bir ilk önce temamızı seçelim buradaki hazır temalardan. Daha sonra kendimize uygun bir tema yapacağız zaten. Başlığına göre bakalım. Şunu seçelim. Fena değil. Hemen girelim. www.teknolojik Buradaki normal ofiste her zaman kullandığımız yönetim biçimleriyle kendimizi ortalayabiliriz. Çok şey değil. Basit ayarlarla zaten normal diğer <clears throat> 40 punto sanırım sığmasına yeterli olacaktır. Çok uğraşmıyorum. Örneğin bu şekilde bir kapak sayfasını oluşturduk. Şu anda gördüğünüz gibi sol taraftaki ön izleme penceresinde biraz önce temas kullandığımız için beyaz bir desen hakim. Şu anda slaytımızın kapak sayfasından başlayarak yapmaya başladık. Otomatikman ön izlemede bize bir ufak ipuçları veriyor. Hangi sayfayı kolaylıkla bulabilmemiz için. Kapak sayfamız hazır. Sade, basit bir tasarım üzerinden gidiyoruz. Tabii tema daha sonra da tema seçebilirsiniz ama şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor onda. Temanız aynen slaytlarınıza aktarılıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Sıkıntı yazı tiplerinde özellikle ortaya çıkıyor. Veya kendi yazı büyüklüklerinde, tasarımın pencere büyüklüklerinde ortaya çıkıyor. Mesela burada bir sıkıntı çok fazla olmaz. Çünkü bu tema tamamını kapsayan iki hücreli bir tema. Yani buradaki metin kısmı, alt tarafında başlık kısmı. Ama bazı temalarda bu başlık kısmı daha büyük bir alanda oluyor. O zaman metin kısmı daraldığı için temaya oturtmak zor oluyor. Bu yüzden diyorum. Yani ya da ise bölümlendirme, yani layout dediğimiz seçeneklerde yeni temanızla kullandığınız tema veya temasız başladıktan sonra eklediğiniz temada layoutlar birbirini karşılıyorsa problem yaşamazsınız. Ama layoutlar farklı, yani buradaki layout'tan kastım gördüğünüz buradaki pencere büyüklüğü farklı olursa bu sefer yazılarınız taşacak veya sığmayacak. Bunun gibi çok büyük sıkıntılara yol açacak ve slaytı yapmak için uğraştığınız zaman kadar düzeltmek için de aynı bir o kadar da düzeltmek için zaman harcayacaksınız. O yüzden ilk şablonunuza sadık kalmakta fayda var. Hemen göstermek için şuradan bir tasarımdan farklı bir tasarım seçerek aradaki değişimi görelim. Mesela kapak sayfasını oluşmuştuk. Başka bir temaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi mesela burada teknolojik yardım.com'un M harfi sığmadı. Hemen alt attı gibi ufak bir bozulma oldu. Yani hepsinde olacak diye bir şey yok. Mesela bunda bir bozulma olmadı. Ama olabilir. Mesela şurada farklı bir gördükçe hatalar ekrana geliyor. Gördüğünüz gibi temayı değiştirdiğiniz zaman görsel eğitim setleri yazılsın yumuşak G harfinde Türkçe desteği olmayan bir font kullandığı için bu tema yumuşak G farklı kalın bir ifadeyle muhtemelen Arial. Çünkü Karakter eşleminde bulamazsa yazı tipinde genelde Arial'le atıyor. Arial yazı tipi, diğerleri ise farklı bir yazı tipi gibi. Bunun gibi tahmin edemeyeceğiniz sonuçlara yol açabilir. Tabii ki problem de çıkmayabilir. Mesela burada point sayısı yazısı aşağıya kaydı. Kimisinde mesela bu layoutlarla tuttuğu için herhangi bir farklılık olmadı. Problem baştan kapatmak her zaman için daha iyidir. Uğraşmamak için. Hemen basit bir şeyler ekleyelim. Web site adresimiz diyelim. Örnek için gibi. Mesela bir slide daha ekleyelim. Bunu bir ön izleme yapacağız. Evet, 3 sayfalı bir başlık olmak üzere bir sunum hazırladık. F5 ile ön izleme yapabiliriz. Hemen ön izlememizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi slide'ımı mouse tuşuyla geçiriyorum. Bunu ileriki videolarımızda otomatik işlemlerle yapacağız. Hareketlendireceğiz gibi. Ve sorumuz şu anda slide gösterimiz bitmiş oldu. İlk bölümümüzde tema ile ilgili, temayı nasıl kullanacağımıza ilişkin bilgiler verdik. Ctrl M'ye attığımız sürece aynı tema üzerinden devam edecek. Daha sonra bu tema ayırma işlemlerini biraz daha ilerleyen bölümlerde anlatacağım. Videoyu çok uzun tutmamak adına bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda kendi temamızı nasıl yapacağız, kaydedip diğer dosyalardan için nasıl kullanacağız, onların üzerine değineceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.